Merhaba arkadaşlar, size bugün Mart veya Nisan ayında aldığım kuş minişimi tanıtacağım. Ee, böyle bir alnında mavi tüyleri var. Yani gerçek tüy değil ama öyle gözüküyor. Kafası sarı, gözleri mor, gagası turuncu. Hmm. Ondan sonra arkasında L P S yazıyor. Mor, koyu morla. Kanatlarının ucu sarı, vücudu mavi, boynunda tüyleri var, sarı ve mavi, pençeleri turuncu. Ee, böyle, kuyruğu böyle uzun. Adı Lisa. Burada kurabiyesi var. Bir tarafı bu şekil, bir tarafı da bu şekil ısırılmış. Evet, bir, bir dahaki videolarda Lisa'yı göreceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.